Alarak söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün İçişleri Bakanlığı bütçesi görüşülüyor. Ancak İçişleri'ne bağlı bulunan hiçbir kuruluşun, bağlı bulunan hiçbir kuruluşun gerçeklerini konuşamıyoruz. Emniyet Genel Müdürlüğü sorunlarını konuşamıyoruz. Jandarma Genel Komutanlığı'nda çalışanların sorunlarını konuşamıyoruz. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda çalışanların sorunlarını konuşamıyoruz. Neyi konuşuyoruz? Sadece psikolojisi bozulmuş bir adamın yarattığı travmayı konuşuyoruz. Bakın değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, bu işin, bu işin, bu işin, bu işin siyasi tarafı yok. Bu işin bürokratik tarafı yok. Bu işin tamamen psikolojik tarafı var. Ve bu psikolojik bir yıllık, bir yıllık yaptığı uygulamaların bugün bütçe görüşmelerinde aklamasını gerçekleştiriyor. Sevgili İktidar Partisi milletvekili arkadaşlarım. Bak, bakınız bir empati yapınız. Lütfen empati yapınız. Bir yıl içerisinde yaptığı uygulamaları gerek komisyon toplantısında gerekse genel kurulu gerginleştirerek kendi koltuğunu sağlamlaştırmaya çalışıyor. Bütün mesele bu. Korku, korku dağları sarmış. Ben, ben bu koltukta ne kadar fazla otururum, bir gün fazla nasıl otururum korkusuyla bunları yapıyor ve başta İktidar Partisi milletvekillerini ve Yüce Meclisi milletvekillerini kullanan psikolojisi bozulmuş bir Süleyman Soylu'yla karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi, şimdi yaptığı uygulamalardan sonra özellikle iki bin on dokuz yılında yapılan yerel yönetimler seçimlerinde Türkiye'de birçok belediye başkanlığını Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlığı kazandı. Millet İttifakı'nın başkanları kazandı. Bakanlığın yapmış olduğu bizzat kendi müdahaleleri, müfettişlerin yapmış olduğu bizzat müdahalelerden sonra şimdi de valilere ve kaymakamlara talimat vererek Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarını çalıştırmak istememektedir. Bunun örneğini onlarca yüzlerce verebiliriz. Ama ama şunu içtenlikle söylüyorum ki, şunu içtenlikle söylüyorum ki başta, ya lütfen rica ediyorum ya, rica ediyorum. Muğla, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız, örnek veriyorum. altmış üç milyon dolarlık bir projesi var. Her şey hazırlanmış, teminata gerek yok. Bir imza ihtiyacı var, imza atmayan bir iktidar var.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Ankara, Ankara, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Belton adı altında Belton, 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 Beton adı altında bir yan kuruluşu var. Bu kuruluş, Sayın Başkanımız,
Sayın, devam edin siz, tamam. Siz tamamlayın sözlerinizi.
bu firma, bu firma iki bin iki yılında özelleştirme kararı alıyor. iki bin dokuzda özelleştirmeye giren bir firma burayı kiralıyor. on yıl süreyle burayı çalıştırıyor. otuz milyon dolarlık bir şirketi on iki buçuk milyon dolara satın alıyor. on yıl kiracı olarak çalıştırıyor. Bakınız arkadaşlar, Ankara Büyükşehir hemen adı burada Etimesgut'ta. on yıl süreyle çalıştırıyor. Süresi dolduktan sonra Büyükşehir tahliye kararı yazısı gönderiyor ve maalesef kaymakam onaylamıyor. Peki kaymakam talimatı nereden alıyor? İktidardan alıyor. Bakanlıktan alıyor. Sakın tasfiye kararını onaylama, tahliye etmesin diyerekten. Bu anlayışla bu Türkiye yönetilemez arkadaşlar. Bugüne kadar belediyelerimiz hakkında söylemiş olduğunuz yalanları saymakla bitiremeyiz. Ama ama ya yalancının yalancının mumu yatsıya kadar yanar diyor. Süleyman mu Soylu'nun mumu ikindiye kadar yanmıyor arkadaşlar. İkindi sönüyor. Böyle bir anlayışla karşı karşıyayız. Şimdi geldiğimiz noktada iktidar iktidar partisine söylediği sözleri hatırlatmama gerek yok. İktidar partisinin iktidar partisinin bakanına Demokrat Parti Genel Başkanı iken
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
Demokrat Parti Genel Başkanı iken söylediği sözleri hepiniz biliyorsunuz. Biliyorsunuz değil mi? Buna ayrıntılara girmeye gerek yok. Ancak son olarak şunu söyleyebilirim. İkinci Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü Paşa bundan seksen üç yıl önce Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin ilk mezunlarında söylemiş olduğu cümleyi söyleyip sözlerimi tamamlayacağım. Efendiler, elinde yanlış bir şehadetname ile cemiyete çıkan bir adamın memlekete zararı sizin tasavvur edebileceğinizden çok fazladır diyor. Bir cemiyette en muzur adam ehliyetsiz olduğu halde selahiyet sahibi olanlardır diyor. Bu adam bütün hayatında ilimin, liyakatın ve çalışkan
Teşekkür ediyorum Sayın Tüzün. Sayın milletvekilleri, birleşime otuz dakika ara veriyorum.